Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ikinci Stumble Guys videomuzu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi turnuvalara bakacağım. Bir saat. Şuna girebilir miyiz? Giremeyiz. Evet arkadaşlar. bin dört yüz seksen kupayız. iki bin kupa hesabımda var. iki bin yüz. Şimdi karakterlerimi göstereyim size arkadaşlar. Gold Rare, Inferno Dragon, Dynamitron, Sei, Tasgion. Bunların hepsi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size karakterlerimi. Destanslardan sadece bugün güncelleme gelen şu Meo, yeni gelen yok. Bir de e, efsanevilerden de bunlar yok. Şu ikisi yeni geldi. Banana Guy, Super Guy. Ee, onlar yok. Bir de şunlar yok şöyle. Sonra ifadelerden e, kral tacı, beğenme, special, iki tane sarılma, yumruk, uyuma, şınav çekme, o Stumble Guys hareketini yapma, ağlama, ayan davan davan yapma, şundan yapma, şöyle, let's go. Bir de şu ayandavanın şöyle şeyi var. Animasyonlara geldiğimiz zaman böyle, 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 böyle ve böyle. Adımlara geldiğimiz zaman böyle, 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 böyle ve böyle var. Rainbow. Evet, o zaman oynayalım arkadaşlar. Başladık oynamaya. İlk Stumble Guys videomu çektiğimde hiç, yani çok kötü oynuyordum. Şimdi bayağı geliştirdim kendimi. Of. Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Bir şey dedim, burada elenirsem elenirim. Ama ben elenmem diye diyorum. Bak yaptığım şeye bak. Bu arada yeni gelen Stumble Pass'i aldım arkadaşlar. Direkt aldık Stumble Pass'i. Şuradan düşmeyelim. Direkt Stumble Pass geldi bize doğru. Lan ben niye yürüyorum? Kay. Evet, birisiyle sarıldık tam düşerken. Ve tur sona erdi. Arkadaşlar kesinlikle oynamam değişmiştir. Çok kötü oynuyordum. Şimdi bayağı iyi oynuyorum.
Stumble Pass'i göstereceğim bir de size. Stumble Pass daha bugün geldi arkadaşlar. Gerçekten daha bugün geldi Stumble Pass. Daha hatta üç saat önce mi ne? üç saat önce geldi arkadaşlar Stumble Pass. İstanbul İstanbul. Ben burada da kazanacağıma inanıyorum. Ama en arkada başlatıyor bu oyun beni yani ya. Bak burada düşersem biterim. İşte evet. Kazanamadık. Bunu önceden söylemek isterim. Kazanamadığımız çok belli arkadaşlar. Sağlık olsun. Ama belki kazanırız. Vallahi kazanacağız mı bilmiyorum ama kazanmamız lazım. Evet, kazanıyoruz herhalde. İşte bu. Ne? Ben böyle bir şey görmedim gerçekten arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim. Böyle bir hile görmedim. Gerçekten görmedim arkadaşlar. Böyle bir hile gerçekten görmedim. Arkadaşlar beni desteklemek için like atmayı, abone olmayı unutmayın. dört yüzüncü abone kutlaması arkadaşlar. Bu video dört yüzüncü abone kutlaması arkadaşlar. dört yüz abone sonunda olduk. bin aboneye, beş yüz aboneye adım adım gidiyoruz arkadaşlar. dört yüz abone olduk sonunda. Hep arkadaşlar üç yüz doksan yedide e, takıldık. Sonra üç yüz doksan sekiz olduk dedim. iki abone daha hadi dedim. Sonra doksan yedi olduk. Sonra doksan altıya düştük. doksan beşe düştük. Sonra yine doksan altı olduk. Ondan sonra doksan altıdan doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve dört yüz olduk arkadaşlar. üç yüz doksan dokuz demek istedim. Aslında burada da fena oynamıyorum ha. Güzel oynuyor. Ah be, onu yapmayacaktın işte. Onu yapmayacaktın işte. Onu, onu kötü ettin işte. Onu kötü ettin. Şuradan şöyle bir kayarız. Sonra şöyle yaparız. Ben animasyon normalde kullanacaktım ama dokuz kişiydi. dokuz kişi kalmıştık. Adam ta burada kalmış. dokuz kişiydik. Yani dokuz kişi kal dokuz kişiydik. on altıya çok az vardı. O yüzden arka arkaya geldi hepsi. O yüzden yapamadım zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kuluçka makinesi videosunu yan kanalım olan Belle Pro'su kanalına attım arkadaşlar. Belle Pro'sundan gidip izleyebilirsiniz. Kuluçka makinesinde on dördüncü gün videosu arkadaşlar. Aynı gün iki video iki kanal. Bir günde iki video attım arkadaşlar. Ama farklı kanallara.
Burada niye takıldı bu ya? Ne oluyor ya? elli bir ping. Al sana işte. Abi geldi mi tam vurur baksana. Arkadaşlar şu düzelsin, ben tekrar açayım. Arkadaşlar bağlantı koptu diyor. Hatta kapatmadan önce belki görmüşsünüzdür. Tekrar maça giriyoruz. Arkadaşlar uzun video izliyor istiyorsunuz. Alın size uzun video. on on beş dakika yapacağım bu videoyu. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ve Belle Pro'suna gidip abone olmayı unutmayın. Barış Show ikiye de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada dört yüz abone olduk aynı gün. Aynı gün orada da on abone olduk arkadaşlar. Belle Pro'su on abone oldu. Burası da dört yüz abone oldu. Hayır, hayırlı olsun deyin arkadaşlar. Hayırlı olsunuzu söylemeyi unutmayın. Hayırlı olsunuzu bekleriz arkadaşlar. Şu açılana kadar videoyu durduralım. Arkadaşlar neredeyse beş dakika bekledim. Zor açıldı. İptal ete basabilirdim aslında ama basmak istemedim. Yani neden bilmiyorum arkadaşlar ama basmak istemedim gerçekten. Bekleyelim dedim, bakalım kaç dakika sürüyor dedim. beş dakika sonunda böyle. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar yine attı. Ben bunu bir düzelteyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu kapattım, tekrar açtım. Sizin için uğraşıyoruz. Emek var arkadaşlar. Like'ınızı unutmayın. Abonenizi unutmayın. Barış Show ikiye, Barış Show H'ye, Belle Pro'suna abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Bak yine burada olmuştu tam. Bir daha olur mu? Olmadı. Bak mesela ne kadar pro olursanız olun. Dilim yanlışlıkla kaydı. Bu haritada hiçbir şey yapamazsınız. Ancak şunu yaparsınız. Bir de şuraya atlamayı yaparsınız. Ben yapıyorum ama burada neden olmadıysa olmadı. Şöyle. Hayır ya. Baştan başlatıyor. Ben bunu biliyorum ya. Ben böyle bir şey görmedim gerçekten. Ben böyle bir şey görmedim ya. Evet arkadaşlar. Yine bu videoda üçüncü kez geliyor. Niye böyle oldu tam anlayamadım.
Ya ben öyle bir şey kaymadım ki oradan ya. Bak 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 bak. Anca böyle yaptıracağım. Al al al. Sakın düşme de oradan sen. Artistik hareketi gördünüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ben burada kaymayı çok tercih etmiyorum. Ben basmadım ki tuşa ya. Niye kayıyor bu? Allah'tan geçtik. Allah'tan geçtik. Ben basmamıştım. Bir de arkadaşlar samurayla oynayacağım. Bir de samurayla oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Samur, samuray arkadaşlar yorumlara yazın. Samuray mı daha iyi, ejderha mı daha iyi, Dynamitron yani ninja mı daha iyi yoksa ee, bu kaptan mı daha iyi? Bence en iyisi bu kaptan. Bak ben Dynamitron'u sevmiyorum. Açık konuşacağım. Dynamitron'u sevmiyorum. Ee, bu kaptan güzel. Samuray, bak sıralama yapayım. Birinci ejderha, ikinci bu, üçüncü sa- samuray, dördüncü de Dynamitron. Yapacak bir şey yok. Niye kimseye gelmedi ki yumruk? Bak burada yumruk atılır işte. Burada yumruk atılır. Atalım biz de. Atalım hemen. Şuna şöyle bir attık. Yanacak mı? Yanmadı. Bak kazandık. Bakalım birinci olacak mıyız arkadaşlar videoda? İlk defa birinci oluyoruz. Olursak inşallah. Bakalım olacak mıyız? Birinci olursam video biter. Olamayacağım. Belli. Ben bu haritada sadece bir kere birinci oldum. Üç tane hesabım var. Hangisini hatırlamıyorum. Burada herhalde. Bu hesaptaydı herhalde. Bak işte. Burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunu. Yapmayacaksınız bunu. Benim gibi yapmayacaksınız tabii ki de. Şunu yapacaksınız bak. Bunu. Sonra buraya değmeden nasıl geçiyor biliyor musunuz? Böyle. Sakın benim gibi oynamayın. Sakın. Sakın benim gibi oynamayın. Ben ta buradayken en geride ben varım bak. Kimmiş? G M S T iki. Evet arkadaşlar, birinci olamadığımız için video bitmiyor. Bir de samurayla oynayacağız. Arkadaşlar bana ilk çıkan ejderha olduğu için ejderhayla öbürlerine göre daha çok oynadım. O yüzden ejderhayı oynamayacağım burada.
Aslında bu da güzel ya. Bununla oynayalım hadi ya. Vallahi bununla oynuyoruz. Bu da güzel aslında ya. Ama sade biraz yani. Ekipmanı falan az. Yani sade biraz. Daha iri falan olması lazım. Karakterin daha böyle göz alıcı olması lazım. Daha parlak olması lazım. Ama bak bu da bayağı güzel yani. Ben değiştiriyorum, bu samuraydan daha güzel bence. Bence vallahi daha güzel. Bak bunda daha güzel oynanıyor ha. Bunda daha güzel oynanıyor. Geçin abi siz. Geç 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 geç. Bak adam maymundan çıkarmış. Baksana bak. Adam maymundan çıkarmış. Gidiyor vallahi, gitti geçti. Ha bak kediden de çıkaran var. Meo. Hayır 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 bak. Bak öyle bir şey yani. Yapmayın böyle şeyler ya. Yapmayın. Yapmayın böyle şeyler. Gerçekten yapmayın böyle şeyler ya. Yapmayın böyle şeyler. Ayıptır, günahtır. Arkadaşlar size özel bir sürprizim var. Bu videoda açıklıyorum. Burayı iyi dinlemeniz lazım. Arkadaşlar ben gittim kafes aldım. Her şeyini taktım. Suluğunu, yemliğini taktım. Civcivleri bekliyor kafes. Kuş kafesi bu arada. Civcivleri bekliyor kafes. Ee, neden kafes aldın dersen hemen onu açıklıyorum, söylüyorum arkadaşlar. Ee, kafesi ben kapağını kafesini açacağım. Bir tane büyük kutuya koyacağım. Ee, kafesi büyük kutuya. Kutunun e, içine yem serpeceğim. Ö- öyle dolanacaklar. Kafesin içinde de uyuyacaklar arkadaşlar. Kutuda da uyuya- uyuyabilirler tabii ama ben olsam kafeste uyurum. Kafeste su falan da var. Su koyacağım yine kartona da. Kafeste de su olacak. Kafeste de yem olacak. Ve arkadaşlar bu kafesi görmek istiyorsanız beş like'ın üstünde like sayısı gelmesi lazım. Geldiği an ben kontrol edeceğim. Edeceğim. Aynen kontrol edeceğim. Edeceğim arkadaşlar. Ee, geldiği an kafesi göstereceğim. Ve çıkım anını sizler için göstereceğim arkadaşlar. Çıkım anını yakalamaya çalışacağım. İnşallah çıkarsa tabii. Allah izin verirse çıkarsa inşallah çıkacak. İnşallah çıkacak. Uy, hareketi gör. Hareketi. Ondan sonra inşallah çıkacak işte arkadaşlar.
İnşallah su demeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah çıkacak. Çıkmasını istiyoruz arkadaşlar. Şunu da geçeyim ben. Tamamdır. Ee, ve kafesi görmek isteyenler beş like'ın üstünde like sayısı gelirse kafesi göstereceğim arkadaşlar. Ee, kutuyu da göreceksiniz ve dersen ki abi şok oluyor bunlar. Ee, böyle otuz, otuz, otuz sekiz dereceden otuza düştükleri zaman şok oluyorlar, ölüyorlar arkadaşlar. Ee, abi öyle yapma derseniz ben biliyorum arkadaşlar zaten. Ee, ilk iki gün iki tane strafor kutu var bende. Bella Pro'sundan izleyip görmüşsünüzdür. İki tane strafor kutu var. Bunların e, her şeyini e, falan strafor kutu arkadaşlar. Strafor kutuya takacağım. Strafor kutuya küçük bir delik açacağım. O delikte e, duracaklar arkadaşlar. O delikte e, şöyle yapacağım. E, oraya bir tane duyu koyacağım. O duyuda kalacaklar. O duyuda e, böyle o duyuda ısınacaklar arkadaşlar. Bu küçük bir delik açıp kablosu falan e, kutunun dışarısında olacak. O duyuda kalacaklar arkadaşlar. O duyuda kalacaklar ne demek ya? Benim şey gitti. İşte o duyuda ısınacaklar arkadaşlar. Kablosu falan pilleri dışarıda olacak kutunun. Ee, bir böyle bir hafta orada kalacaklar. Sonra sonradan kafese geçeceğiz. Kartona geçeceğiz. En sonunda da zaten gidecekler evde hayvan. Tabii ki bakılır. Ben hayvan sever birisiyim. Tabii ki bakılır ama evde tavuk bakılmaz arkadaşlar. Evde civciv bakılır. Ee, böyle azıcık büyümüş civciv de bakılır ama tavuk bakılmaz. Bu arada evde bıldırcın bakılır, onu söyleyeyim hemen. Abi düşmesek iyi ya. Vallahi iyi düşmesek. Aynen öyle. Gayet iyi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kafesi görmek istiyorsanız, kutuyu görmek istiyorsanız, civcivlerin çıkım anını görmek istiyorsanız beş beğeniyi geçmesi lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.